Oyuncu ve yorumcu Hakan Ural yer aldığı programda bir kadına hakaret ettiği gerekçesiyle gözaltına alındı. İfadesi alınan Hakan Ural serbest bırakıldı. Müşteki S B'nin avukatı aracılığıyla İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği on bir Nisan iki bin yirmi üç tarihli şikayet dilekçesinde Hakan Ural'ın bir televizyon kanalındaki programında kendisine hakaret ettiğini öne sürdüğü öğrenildi. Soruşturma dosyasının yetkisizlik kararı ile İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilme, gönderilmesinin ardından yine yetkisiz, yetkisizlik kararıyla dosya Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Soruşturma savcısının Hakan Ural'ın ifadesinin alınarak ifade tutanağının gönderilmesi amacıyla adresinin bulunduğu Beykoz İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne müzekkere yazdığı polis merkezi tarafından on Kasım iki bin yirmi üçte yapılan çağrıya rağmen Hakan Ural'ın müracaat etmediği öğrenildi. Öte yandan Hakan Ural'ın avukatıyla telefon görüşmesi yapıldı. Avukatına konunun aktarıldığı fakat ifadeye mecburatının sağlanamadığına ilişkin tutanak tutulduğu bilgisine de ulaşıldı. Soruşturma savcısı tarafından Hakan Ural'ın gözaltına alınıp ifadesi alınmak üzere adliyeye getirilmesi için talimat yazıldı. Ünlü oyuncu ve yorumcu Hakan Ural yer aldığı programda bir kadına hakaret ettiği gerekçesiyle gözaltına alındı ve ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.